Bugün elimizdeki kaynaklar ilginç bir zıtlık sunuyor aslında.
Nasıl bir zıtlık?
Türkiye'deki gençler bir yandan geleceğe dair hani derin bir kaygı ve güvencesizlik yaşıyor. Bunu hepimiz gözlemliyoruz zaten.
Evet, bu çok yaygın bir his.
Ama diğer yandan da şaşırtıcı bir şekilde bir direnç gösterip değişimi kendi nesillerinin getireceğine dair bir inançları var.
İşte bu ilginç, evet. Umutsuzluk içinde bir umut gibi, değil mi?
Aynen öyle. Elimizdeki materyaller de bunu farklı açılardan gösteriyor. İşte Dergi Park'taki nitel çalışmalar var, İstanbul'un odak grup bulguları var.
Finansal tavsiyeler veren bir kaynak da vardı sanırım.
Evet, vakıf katılımdan. Bir de eğitimdeki eşitsizlikleri inceleyen makaleler, yani bayağı kapsamlı.
Güzel.
Bu sohbette amacımız da bu çelişkinin, yani bu kaygı ve umut arasındaki gerilimin kökenlerini biraz anlamaya çalışmak. Gençlerin deneyimlediği gerçeklik nedir?
Bu gerçekten de dikkat çekici bir ikilem. Kaynaklar, özellikle Dergi Park ve İstanbul çalışmaları ekonomik faktörlerin ne kadar baskın olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Ve bunun yarattığı o yaygın güvencesizlik hissi. Hani İstanbul'un bulgusu vardı ya, gençlerin %83'ü ekonominin kötüye gittiğini düşünüyor. Bu çok net bir gösterge aslında.
Evet, bu kaygı öyle soyut da değil. Çok somut ifadelerle de karşımıza çıkıyor. Mesela Dergi Park'taki bir katılımcı şey diyor. Geleceğimi düşündüğümde hani başıma neler gelecek diye soruyor.
Çok temel bir soru aslında, belirsizlik hissi yani.
İstanbul'dan bir başka ses de hem kendimden umutsuzum hem ülkeden umutsuzum diyebiliyor. Bu çok ağır bir ifade.
Ağır, evet. Ve bu sadece geleceğe dair değil, bugüne dair de bir sıkıntı. Geçim sıkıntısı mesela. Yine Dergi Park'ta vardı, şu an bile öğrenciyken ancak kendimi geçindirebiliyorum diyen bir genç.
Yani mezun olunca ne olacak korkusu daha da büyük.
Tabii mezun olduktan sonra bile iş güvencesizliği, beklentilerin altında kalan ücretler, bunlar hep o kaygıyı besleyen somut korkular.
Bu da bizi doğrudan çalışma hayatı algısına getiriyor, değil mi?
Aynen öyle. Gençler tabii ki ekonomik bağımsızlık istiyor, mesleki başarı arzuluyorlar. Hatta Dergi Park çalışmasında kendi işini kurma isteği de görülüyor.
Girişimcilik ruhu da var yani bir yandan.
Var ama öte yandan güvencesizlik o kadar yaygın ki İstanbul'un prekarya diye tanımladığı bir kesim var ya,
Evet, o güvencesiz, sosyal haklardan yoksun çalışma koşulları.
işte o durum sanki norm haline gelmiş gibi. Sigortasız part-time işler, keyfi olarak uzatılan mesai saatleri. İstanbul'da bir katılımcı şey diyordu, bunu 10 saate, 12 saate hatta 15 saate çektikleri de oluyor.
İnanılmaz.
Peki işin ilginç yanı özel sektördeki bu duruma rağmen ve hatta işe alımlarda akraba tanıdık ilişkilerinin rolüne dair şikayetler varken, İstanbul bunu belirtmiş, diğer yandan kamuda da liyakatsizlik, torpil algısı var.
Hı hı.
Bu da dile getiriliyor Dergi Park'ta ve İstanbul'da.
Evet, o da ayrı bir sorun.
Ama buna rağmen düzenli maaş ve saatler nedeniyle kamu sektörü hala bir çekim merkezi olabiliyor. Bu da bir çelişki değil mi? Güvence arayışı her şeyin önüne geçiyor sanki.
Kesinlikle öyle. O güvence arayışı çok temel bir motivasyon. Hatta iş yerindeki o tek taraflı performans değerlendirmelerinden duyulan rahatsızlık var ya.
Hı hı, İstanbul'da bahsediliyordu.
Yöneticilerin de değerlendirilmesi talebi, bu da aslında o güç dengesizliğine ve güvencesizlik hissine bir tepki. Yani sadece biz mi hesap vereceğiz diyorlar.
Doğru. Peki tüm bu olumsuzluklar içinde umut kırıntıları nerede? Kaynaklar burada da çift yönlü bir resim çiziyor dedik.
Ama faydalı olma arzusu da yine Dergi Park'ta öne çıkan bir tema. Benim en çarpıcı bulduğum nokta şu, İstanbul raporuna göre gençler mevcut siyasetçilere pek güvenmiyorlar. Ciddi bir güvensizlik var. Bu bilinen bir durum zaten, evet.
Ama ilginç olan, ülkenin sorunlarını çözecek olanın kendi jenerasyonları olduğuna inanıyorlar. Bu müthiş bir şey. Hani karamsarlık içinde bir özgüven ışığı gibi.
Evet, bu önemli bir bulgu. Ancak bu umudun karşısında da yine kaynaklarda belirtilen güçlü umutsuzluk kaynakları var. Nedir bunlar? İşte ulusal küresel krizler, ekonomik zorluklar, o liyakatsizlik algısı.
Ve bunlar da reel, göz ardı edilemez şeyler.
Tabii, önceki yıllara göre iyimserliğin azaldığına dair Konda verilerine atıf var Dergi Park'ta ve ülkeyi terk etme isteği, bu da İstanbul'da sıkça dile getiriliyor.
Evet, o da çok konuşulan bir konu.
İstanbul araştırması, sorunların kaynağı olarak siyasetçilerin yanı sıra parantez içinde dezenformasyondan beslenebileceği notuyla birlikte Suriyeli göçmenlerin de görülebildiğini aktarıyor. Bunu da tarafsızca belirtmek lazım kaynakta yer aldığı şekliyle.
Anladım. Bu bahsettiğin liyakatsizlik ve sistemik sorunlar algısı aslında ta eğitimin başına eşitsizliklere dayanıyor, değil mi?
Kesinlikle. Dezavantajlılıkla ilgili Dergi Park kaynağı tam da buna işaret ediyor. Bir kısır döngüden bahsediyor. Yoksulluk eğitimi engelliyor, eğitimsizlik de yoksulluğu arttırıyor. O şema çok netti gerçekten.
Ve yine Dergi Park'ta kırsal kesimden gelen gençlerin yüksek öğretime erişimindeki zorluklar. Tablo 1'de oran vardı sanırım. Sadece %7,4 gibi çok düşük bir oran.
Evet, büyük bir eşitsizlik var orada. Yine PISA verilerine yapılan atıf da bunu destekliyor Dergi Park'ta. Yani sosyoekonomik statü maalesef eğitim başarısını doğrudan etkiliyor. Bu da devletin eğitimde fırsat eşitliğini sağlama rolünün ne kadar kritik olduğunu gösteriyor bize.
Kesinlikle. Son olarak çok kısa o pratik boyuta da değinelim mi?
Vakıf katılım kaynağı.
Hı, finansal okuryazarlık meselesi.
Evet, finansal okuryazarlığın işte erken yaşta tasarrufun, mesela BES'in, borç yönetiminin, KKB puanını bilmenin falan bireysel düzeyde önemini vurguluyor. Evet, bu tabii ki bireysel bir finansal planlama aracı sunuyor. Belirsizliği yönetmek için kişisel bir strateji. Ama şunu da görmek lazım, diğer kaynakların işaret ettiği o büyük yapısal sorunları tek başına çözmez bu.
Elbette, sistemik sorunlar ayrı bir boyut.
Daha çok kişisel bir başa çıkma mekanizması diyelim.
O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Kaynaklar bize çok net bir gerilim sunuyor. Bir yanda ekonomi, iş, gelecek, bunlara dair derin kaygılar var.
Evet, güvencesizlik hissi hakim.
Diğer yanda ise bireysel bir umut, bir değişim arzusu ve gençlerin kendi nesillerine olan o ilginç inancı var.
Ve bu arada aile desteğinin de çok kritik bir sosyal güvence olduğunu altını çizmek lazım. İstanbul'da bu da vurgulanıyor.
Kesinlikle aile bir tampon görevi görüyor çoğu zaman ve tüm bunlar bizi şu düşündürücü soruya getiriyor aslında. Gençler bir yandan ekonomik istikrarsızlık, adaletsizlik hissi, liyakatsizlik algısı bunlarla seçeneklerinin daraldığını düşünüyor.
Evet, bir sıkışmışlık hissi var.
Ama diğer yandan da diyorlar ki değişimin anahtarı bizde, bizim neslimizde. Peki bu sıkışmışlık hissiyle Türkiye'nin geleceğini hayal ettikleri o dönüşümü gerçekleştirme potansiyeli. Bu ikisi arasındaki boşluğu kapatmak için sizce ne gibi somut adımlar atılabilir veya nasıl bir bakış açısı değişikliği gerekir?
İşte bu belki de sizin de, yani bizi dinleyenlerin de üzerine biraz kafa yorabileceği bir nokta.